Canlı Canlı Cash YouTube kanalına hoş geldiniz dostlar. Sizlere analiz videosuyla tekrardan bir aradayız. dört tane Şampiyonlar Ligi'nin maç analizini yapacağız. Ee, ayrıca arkadaşlar biz strateji değişikliğine gittik. Sizlerle sizlere daha fazla nasıl kazandırabiliriz diye düşünürken e, şöyle bir stratejide ilerleyeceğiz. Sizlere maç öncesi tercihleri biliyorsunuz ki her zaman veriyoruz. Ama sizlerin daha başarılı olmanız için her zaman bunu dillendirdiğimiz bir şey vardı. Bu maçların canlıdan alt parametre değerlendirin. Gambler sizlere bu maçla alakalı öncelikle maç öncesi tercihlerini paylaşacak. Ardından da canlıdan e, oran vermesini beklediği, yani maç öncesi oran olmayan tercih genelde maç içerisinde canlıdan oran veriyor. Bu oranları takip edip alırsanız e, belki bazı maçlara gelmeyebilir ama geldiği zaman başarı oranınızın yüksek olacağı tercihleri sizlerle paylaşacak. Bu tercihleri canlıdan takip edip alabilirsiniz. Ekstra biz bu tercihleri Telegram grubundan da paylaşıyoruz. Oraya da katılmayı sabitlenen yorumdaki linkten bize eşlik edebilirsiniz. Hoş geldin Gambler, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşkoyun. Evet arkadaşlar, Keşkoyun'un da söylediği gibi eee, bugün üzerinde farklı bir sisteme, değişik bir sisteme geçtik. Zaten her videoda da her maçı canlı takip edip değerlendirmesinin faydalı olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Hani bununla alakalı da bayağı bir geri dönüş oluyordu. E, bunu da biz açıkçası fırsata çevirelim dedik. Her maçı üzerinde de yine canlıdan takip edeceğimiz ekstra e, tercihleri sizlere sunmaya çalışacağız. Tabii ki de bunların raporları da e, raporlarını da sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Harici olarak e, Şampiyonlar Ligi'ne toplamda dört maç yorum ve analizimiz olacak. Güzel tercihler çıkardık. E, tabii ki temsilcimiz Galatasaray'ın da maçı var. Onu da şimdiden bol bol şanslar dilerim. Harici maçlarımız da güzel. Şimdiden bol şanslar.
Evet dostlar, Galatasaray'ımıza başarılar diliyoruz. Ekstra bu maçla alakalı skor tahmini yarışmamız da olacak. Ödüllü olacak bu yarışma. üç bin T L ödül dağıtacağız doğru bilen arkadaşlarımız arasında. Evet, üç bin T L ödül dağıtacağız. E, doğru bilen arkadaşlarımız takımların yanına tercihleri yazarak bu yarışmaya bizlere e, yorumlarda e, yazabilirler. Yarışmaya katılabilirler. Evet, ilk başımızda analizimizde Manchester City Galatasaray maçı. Manchester City'de e, önemli eksiklerden birisi Rodri oynamayacak e, ve hafta sonu da aslında ciddi bir rotasyon yaptı. E, Haaland olsun, diğer as oyuncuları oynatmadı Manchester City. Çünkü bu maçı mutlak galibiyetle çıkıyorlar. Geçen hafta yenilmeleri bizim için hiç iyi olmadı. Galatasaray ise sürpriz yapar mı? Çünkü ciddi oranlar açılmış. Yani çok sürpriz görülüyor Galatasaray'ın galibiyeti. E, nasıl bir tercih ettin bu maçta?
Evet, yani öncelikle City üzerinde bahsedecek olursak tabii ki de e, dediğin gibi yani Bodo e, mağlubiyeti bizim açımızdan çok kötü oldu. E, çünkü arkadaşlar City şu an için e, ligde on birinci sırada bulunuyor. Yani Şampiyonlar Ligi'nde on birinci sıradalar. Yani onlar adına muhakkak muhakkak galibiyet almak e, hedeflenen bir City var arkadaşlar. Yani iç sahada da oynayacaklar. Yani bunun vermiş olduğu avantajla birlikte yani kadro kalite anlamında da tabii ki de Galatasaray'dan e, kat kat üstün bir takım arkadaşlar. Ya dediğim gibi bu maçta bence işlerini hiç şansa bırakmayacaklardır. Yani ne kadar gol atabilirlerse o kadar atacaklar, atmak isteyeceklerini açıkçası ben e, düşünüyorum. E, tabii ki de City takım tarafından bu maçta gol ve goller beklentilerim var arkadaşlar. E, Galatasaray üzerinde yorumlayacak olursak Galatasaray'ın da e, biliyorsunuz arkadaşlar şu an için on yedinci on yedinci sırada bulunuyor. Yani City'ye karşı oynuyorsunuz. Muhakkak gol ve goller bulmak e, isteyecektir. Çünkü avaraj bakımından da e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. Alttan takip eden takımlar var. Hani avarajı da e, korumak isteyecektir Galatasaray. Hani fazla gol yemek istemeyecek ama muhakkak golleri City atacaktır arkadaşlar. Hani Galatasaray da muhakkak ki karşılık vermek isteyecektir avarajı düşürmek adına. E, ki ben Galatasaray'ın da açıkçası bu tür kalibresi yüksek olan maçlarda kendini e, gösterdiğini düşünüyorum. Ki e, Atletico Madrid'e karşı oynadığı futbol. Bayağı bu maçta da bayağı odaklılar. Hani kesinlikle ben Galatasaray'ın da bu maçta e, City'ye karşı karşılık verebileceğini açıkçası düşünüyorum. Tabii ki temennimiz Galatasaray'ın e, maçı kazanması yönünde. Ha, bu sürpriz olacaktır. E, ama bizim güvenimiz var arkadaşlar. Umarım da e, Galatasaray bir sürpriz yapar da e, herkes şoka girer. Maçı da kazanır diyelim. E, bizim e, oynayacağımız kombine tercihimiz arkadaşlar, yani ortaya tercihler e, fazla fazla oran açıdan fazla oran olmadığı için e, üç buçuk üste gideceğiz. Yani maç geneli üç buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihidir. Yani bol bol golleri bekliyorum arkadaşlar. Harici e, canlıdan takip edeceğimiz bahis ise arkadaşlar maç geneli bir buçuk üst seçeneğidir. Yani oran verdiği sürece e, tatminkar oranda arkadaşlar bir buçuk üstünü değerlendirebilirsiniz.
Evet dostlar, burada maç öncesi tercihimiz gollü bir tercih oldu. Gollü maç bekliyoruz. üç buçuk üst tercihini bir altmış dokuz orandan değerlendireceğiz öncelikle. Ama bizim için asıl tercih olan e, maç geneli bir buçuk üst tercihinin bir elli orana gelmesi bizim için yeterlidir. Eğer ki maç e, yani belki otuzuncu dakikalara kadar gol olmazsa bu oran verebilir. Belki bir gol olacak. Ondan sonra maçın altmışıncı yetmişinci dakikasından sonra da gol oran verebilir. Bu yüzden bunları takip etmeniz çok çok önemli. Biz bunları sizlerle beraber takip edeceğiz ve haftaya da e, bir sonraki videoda da analizleri paylaşacağız dostlar. Evet, bir diğer maçımız Benfica Real Madrid mücadelesi. E, bu karşılaşmada neler bekliyorsun? Benfica'nın çok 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 düşük bir şansı var. Yani e, dokuz puan yani atarsa avarajlar falan derken alttaki takımlar kazanmazsa dersek yani çok zor olduğunu düşünüyorum. Nasıl bir tercih bekliyorsun? Benfica galibiyet çıkacak ama iş çok zor.
Evet, yani tabii ki de kesinlikle Benfica e, her ne kadar şans oranı düşük olsa da e, bu maçta galibiyet almak için bence elinden geleni yapacaktır. Senin de söylediğin gibi yani şu an altı puandalar. Yani bu maçı kazanması durumunda dokuz puan yapacaklar. Tabii ki sekiz puan olan tabii ki de bunların avarajları da önemli arkadaşlar. Hani üstten birkaç takımın maçı kaybettiğini farz edersek Benfica e, galibiyet için hani elinden geleni yapacak. yirmi dörde girmek için bence e, Benfica bu maçta iç sahada oynayacakları için e, gol ve goller kesinlikle bulmak isteyecektir arkadaşlar. E, tabii ki de Real Madrid üzerinde de baktığımız zaman Real Madrid de şu an için üçüncü sırada ama arkadaşlar on beş puanı var. Hani e, ilk sekiz sıra direkt e, on altı turuna kaldığı için alttan takip eden tabii takımlar arasındaki puan farkı arkadaşlar iki puan farkı var. Yani bu olası ki bu maçta kaybetmesi durumunda e, tabii ki de alttaki takımlar da önemli arkadaşlar. Çok düşük bir ihtimal de olsa yani Real Madrid'in düşme imkanı var. O açıdan Real Madrid de kesinlikle riske atmak istemeyecektir. E, bu maçta da gol ve goller bulmak isteyeceklerdir arkadaşlar. Nitekim de en son e, biliyorsunuz zaten e, Monaco maçı Real Madrid adına çok önemliydi. altı bir gibi skorla e, kazandılar. Bu maça da odaklı çıkacaklardır. Galibiyet için elinden geleni yapacaklardır. Ya, tabii ki de galibiyet almak istiyorsa bir sıfır gibi bir skorla kesinlikle alacağını düşünmüyorum. Çünkü Benfica e, var gücüyle saldıracağı için arkadaşlar, iç sahada da oynayacağı için Real Madrid'e karşı gol bulabilir. Real Madrid'de kazanmak istiyorsa bence en az iki gol atmak zorunda. Bu sebepten dolayı arkadaşlar deplasman tercihine yöneleceğiz. Real Madrid takım bir buçuk üstü bu maçta bizim için kombine tercihidir. Ekstra canlıdan takip edeceğimiz tercih ise arkadaşlar maç geneli bir buçuk üst tercihidir. Oran verdiği sürece e, bu tercih e, tabii ki de e, güvenilir bir tercih olacaktır. Değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar.
Evet arkadaşlar, burada maç öncesi deplasman bir buçuk üst tercihini öne çıkardık. bir kırk beş oranla. E, maç genelinde de, e, ortaya bir buçuk üst tercihi e, bizim canlıdan takip edeceğimiz oran tercihi oldu. Evet, üçüncü maçımız Athletic Bilbao Sporting Lisbon karşılaşması. E, bu karşılaşmadan nasıl bir maç bekliyorsun? Nasıl bir tercih ettin Kemper?
Evet, yani Atletico Bilbao Sporting Lisbon üzerinde baktığımız zaman açıkçası her ne kadar e, Atletico Bilbao e, bu maçta favori görülse de arkadaşlar açıkçası işinin gerçekten e, zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, çok formda olan bir Lisbon var. Nitekim en son Paris Saint-Germain'i biliyorsunuz iki bir gibi bir skorla yenmişlerdi. Üstüne arkadaşlar şu an için lig aşamasında onuncu sırada bulunuyorlar. Yani olası ki buradan puan alması durumunda ilk sekize girme imkanı da olabilir. O açıdan arkadaşlar ben e, Sporting Lisbon'un bu maçta çok tehlikeli olacağını düşünüyorum. Yani genel anlamda avar, e, genel anlamda performansına baktığımız zaman neredeyse tüm maçlarda gol bulan bir e, Sporting Lisbon var arkadaşlar. Ha, bu maçta da ben açıkçası Atletico Bilbao'ya karşı rahat bir şekilde gol bulabileceğini düşünüyorum. E, Bilbao üzerinde yorumlayacak olursak Bilbao zaten şu an için ilk yirmi dörtte çektiler. Şu an için yirmi üçüncü sıralar ve puan sırasından baktığım zaman sekiz puanı var arkadaşlar. Tabii ki de onlar adına önemli bir maç. Alttan takip eden takımlar var. Yani yine sekiz puanda olanlar takımlar var. yirmi dörtten aşağısı arkadaşlar. Yani Bilbao'da yenilmemek için elinden geleni yapacaktır. Yani genel anlamda performans anlamında da baktığımız zaman yine Bilbao'da tüm maçlarında neredeyse arkadaşlar gol bulabilen bir takım. En sonunda Atalanta'yı biliyorsunuz. Şampiyonlar Ligi'nde üç iki bir skorla deplasmanda yenmişlerdi. E bu maçta da yenilmemek için elinden geleni yapacaklardır. Tabii ki de gol ve goller atma imkanı olabilir arkadaşlar. Ben bu maçta iki takıma da güvendiğim için K G var tercihine gideceğim. Güzel de bir oranı var. Değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar. Tabii ki de bu da bizim için kombine tercihdir. Ekstra olarak canlıdan takip edeceğimiz tercih arkadaşlar maç geneli bir buçuk üst tercihidir. Ee, diğer e, takımlarda olduğu gibi oran verdiği sürece değerlendirmekte fayda olduğunu düşünüyorum.
Evet dostlar, maç öncesinde bu maçın e, e, maç öncesi tercihi K G var oldu. Bir de ilginç orandan bu maçı sizin de kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Ama bu maçın canlıdan alt param, alt param olarak bir buçuk üstünü takip edeceğiz. Bu da oran verirse değerlendirmeyi unutmayalım. Evet, son karşılaşmamız e, P S V Bayern Münih mücadelesi dostlar. Bu maçta e, P S V'nin galibiyete ihtiyacı var ama karşısında çok zor bir rakip var. Bu sene çok iyi bir performans gösteren Bayern Münih hafta içi Augsburg'a sürpriz şekilde e, ligde yenildiler e, hafta sonunda. Bu maçta nasıl bir tercihe gittin Gambler?
Evet, öncelikle e, senin de söylediğin gibi Bayern Münih üzerinde yorumlayacak olursak en son ligde yenildiler ama açıkçası bu maça da odaklı olacaklardır. Yani genel anlamda baktığımız zaman Bayern Münih ilk sekizde kalmayı garantiledi zaten arkadaşlar. Yani buradan puan e, kaybetse dahi e, Bayern Münih ilk sekizde e, garantiledi. E, tabii ki de alternatif kadroyla çıksa bile arkadaşlar Bayern Münih'in alternatif kadrosu da biliyorsunuz çok güzel e, futbolcuları var. Hani muhakkak ve muhakkak onlar da kendini bu maçta göstermek isteyeceklerdir. Genelde güzel performans sahip olan Bayern Münih var. E, bu performansla da açıkçası bu maçta ben devam ettireceğini düşünüyorum. Bayern Münih takımı tarafından en az bir iki gol beklentim var arkadaşlar. P S V üzerinde yorumlayacak olursak P S V de aynı Athletic Bilbao gibi arkadaşlar. Şu ilk yirmi dört için e, mücadele eden bir takım. E, Bilbao ile aynı puanlar. sekiz puana sahipler. Tabii ki de yine e, Bilbao'da yaptığımız yorumun aynısını söyleyeceğiz. Alttan takip eden takımlar var. E, muhakkak bu maçı yani kaybetmemek için elinden geleni yapacaktır. Tabii ki de galibiyet almak onlar adına daha güzel olacaktır. O açıdan arkadaşlar P S V galibiyet için bu maçta bence saldıracaktır. Ee, tabii ki de e, Bayern Münih'te boş bir takım olmadığı için bu maçta da karşılıklı olarak gol ve goller bulabileceğini düşündüğüm için genelde güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum. İki takımın da birbirine gol atmasını bekliyorum ve K G var e, iki takım ve iki buçuk üst seçeneği rahat gelebileceğini düşündüğüm bir karşılaşma arkadaşlar. E, böylelikle combo tercihe gideceğiz. Normal şartlarda tabii ki de e, K G var iki buçuk üst e, tercihleri yurt dışında takip eden arkadaşlar değerlendirebilir. Ama bizi oransal açıdan düşük olduğu için e, combo tercihe gittik. iki buçuk üst K G var seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihidir. E, canlıdan takip e, ise arkadaşlar yine maç geneli bir buçuk üst seçeneğidir. Oran verdiği sürece çok değerli bir bahis olacaktır. Değerlendirmek isteyenlere de şimdiden bol şanslar dilerim.
Evet dostlar, oran yükseltmek için burada ikili combo tercihe gidiyoruz. Ee, eğer ki birisi, birisi sizin için yeterliyse e, riskinizi biraz daha azaltmış oluyorsunuz tabii ki. K G var ve maç geneli iki buçuk üst tercihini e, birlikte e, değerlendiriyoruz. E, burada bunun oranı şu an bir kırk beş gibi bir oranda. Ama maç genelinde bir buçuk üstü çok çok değerli olacaktır. Eğer oran verirse bu tercihler dört maçın tercihi arkadaşlar çok çok değerli. Biz size bunu burada neyi iddia ediyoruz? Şunu da tekrardan açıklamak istiyorum. Belki de dört maçtan ikisi oran verecek ve ikisi gel- gelecek arkadaşlar. Önemli olan iddiada para kaybetmemektir. Ee, sizler, e, amacımız sizlere kaybettirmemek. E, bu konuda da sizler de daha dikkatli olursanız, bir stratejiye sahip olursanız daha kazançlı günleriniz olabilir. Evet Gambler, emeğine sağlık. Bir videonun daha sonuna geldik.
Teşekkür ediyorum. Senin de eline emeğine sağlık. Yani genel anlamda güzel, keyifli maçları çıkardık arkadaşlar. Canlıdan takibini de söyledik. Maç önü tercihlerimizi söyledik. Yani güzel maçlar olduğunu düşünüyorum. Umarım e, çarşamba günü açısından e, full çekeriz. Özellikle özellikle Galatasaray'a bol bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Gerçekten de iş çok zor. E, bu maçta zaten yakın takip maçlarımız da güzel. Umarım herkes adına güzel, keyifli bir video olur. Şimdiden bol şanslar.
Teşekkürler Gambler. Evet dostlar, Manchester City Galatasaray maçında skor yarışmamız var. üç bin T L ödüllü. Herkes yorumlara, tahminleri takımların yanına yazsın ve buna katılsınlar. Herkesten yorumları bekliyoruz ve Galatasaray'ımıza da şimdiden başarılar dileyelim. Ve yeni bir yayında görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar.